Siz sırf Kırşehir sevgisi, vatan sevgisi diye yatırımımızı, halbuki Avrupa'da kazandınız, Almanya'da kazandınız.
Evet. Evet.
Kırşehir dışında başka bir yere de yatırım yapabilirdiniz.
Ama maalesef dedim ya başlangıçta, bende ayrı bir tutku var. Kırşehir tutkusu. Bilmiyorum, atamıyorum işte.
<laughs> Kırşehir sevdası.
Sevdası, tutku yani tutkun olduğunu seviyoruz.
Evet.
O yüzden halen Kırşehir'e elimden ne gelecek? Dün gece yine büyük projeler düşündük. Aylardır elhamdülillah şu anda şehrimizin etkin yerlerindeki belediye başkanımız, çevre şehircilik müdürlüğümüz, özel idare müdürlerimiz, onlarla hep görüşüyoruz. Sayın Valimizle görüşüyoruz, milletvekillerimizle görüşüyoruz. Ne diyeyim yani şehrin önde gelenlerin herkesle görüşüyorum. Bana uygun bir yer tahsis edin. Ben şu hastaneyi büyüteyim. Hastanemiz gerçekten çok daracık bir yerde, küçük. Yeterli hizmet veremeyiz. Çünkü ben bugün Sağlık Bakanlığı'ndan da geldiler bize. Sağ olsun misafirimiz oldu. Bizden beklentiniz ne dedi? Dedim ki bana ek kadro verin. Her dalda hizmet edelim. Çünkü bizde 16 kadro var. Normal 33-35 kadro olması lazım. Ama bana 3-4 tane daha kadro verirseniz
Kadro dediğiniz branş mı?
branş.
Doktor branşı. Evet.
Mesela fizik tedavi bizde yok. Branşımızda, kadromuzda yok. Fizik tedavi istiyorum. Psikiyatri bizde yok. Psikiyatri kadrosu istiyorum. Yani buna benzer kadrolar talepte bulunduk. Ne verirlerse onlar da getirirsek gerçekten tam kapasite bir hizmet veririz.
İnşallah. O zaman sizin konuşmanızda şunu anlıyorum. Şehrimizin bürokrasisi ve siyasileri tam kadro destek oluyorlar.
Evet, çok şükür. Allah razı olsun.
Evet.
Kime gittiysem hani hiç beni tanımayan siyasilerimiz de telefon açıp bana Musa abi hastaneyi sen almışsın, çok sevindik, hayırlı uğurlu olsun. Her türlü yardıma hazırız. Yani bunu diyenler il başkanları, siyasiler. Her türlü yardıma hazırız. Gece gündüz deme bizi ara, destek olalım. Hatta şunu da söyledi ki burada bu aldığın hastanenin sadece tapusu senin.
Çok doğru söylemiş ya.
Anlamadım başkanım ne demek oluyor dedim. Dedi ki sadece bu hastanenin tapusu senin. Bu hastane Kırşehir'in hastanesi. Kırşehir'e yakışacak şekilde ne gerekiyorsa her türlü desteğe hazırız. Her türlü yardıma varız. Ara bizi, çekinme, kaliteli bir hastane olsun diye. Sağ olsunlar. Herkes bize destek oluyor. Herkes dua ediyorlar. Elhamdülillah onların duası ve destekleriyle işlerimiz rast gidiyor.
İnşallah.
İyiye gidiyoruz.
Sağlık Bakanlığı yetkilileri ne dedi? Ek branş
Sağlık Bakanlığı yetkilileri gerçekten eski halini bildikleri için çok takdir ettiler, tebrik ettiler.
Bravo.
Hani Bu şekilde de söyledikleri son sözleri yine bizden ne isterseniz gelin, her türlü yardıma açığız dediler.